Ben giriş yapıyorum şimdi. Herkese selam beyler. Bugün Zula'nın en eski desenleriyle oynayacağız. Yanında Efekan var. Hoş geldin Efekan.
Pansumanı yavaş mı çekiyor? Hoş buldum kanka.
Bir tık galiba. Zula'nın eski metalarıyla oynuyoruz. M468'e girdik içeri. Yerimizi arıyoruz. Oğlum neredeler lan?
En arkada kanka. En arka sağda.
Öldü bir tane. AFK. O da öldü. Blokla da kilimiz yok mu kanka? Tamam. Blokla da bir kilim yok mu?
Lan adam bak, kapıda adam.
Helal lan Efekan. Sizler bu arada Huntsman'ın artı 7 basınca 110 koşuyor. Haberiniz olsun. Yeni keşfet.
Ama yavaş çekiyor gibi.
Gölgeyi de yavaş çekiyor. Kanka sol tağa basınca bunlar da çok hızlı lan. Sağ da çok hızlı. Kapı yok kanka.
Kapı yedi. Kapı arkası.
Keşke Fatih de alsaydık ya. Kanka mavi kutu var bir tane. Kanka sal lan. Geçen tur AFK'ydı galiba. Sal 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 sal. Vur vur vur. Helal oğlum, helal oğlum.
Benim olmasa olur.
AWP oynayacağım. AWP'nin de en eski desenlerinden Sultan desen. Kimsenin bilmediği. Bizim keşfettiğimiz. Kanka maviden rush atıyorum. Bloklanma da. Mavi var. Nerede bir öldü.
Bak sağda.
Alt alt alt. Alt öldü. Efekan en arkada labirentte, o da öldü.
O da alt.
Helal oğlum. Sizler bu arada Discord sunucumuz açıldı. Yorumlarda vereceğim. Oradan da katılabilirsiniz. Kanka yani yine mavi koşacağım. AWP var. Bu ne oğlum, bize giden yok. Atladım. Uy, vuruşa bak. Rakip takım bir tık çerez çıktı kanka. Base'de bir tane. Kanka en arkada büyük ihtimal. Ha, orada Efekan büyük ihtimal. Bıçağımız yok mu? Bunu da vurduk.
Şak.
Efekan 2-2 olmuş lan maç.
Böyle.
B'de. Kardeşim 1v5 atar mı? Melemen. Melemencioğlu. Kanka attım, gidin çözün siz.
Altında altında. Helal lan sana.
Ah lan ama geliyor.
Efekan o uçağın o deseni çok güzel ha.
Evet, var mı?
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bende de vardı da. Takmadım.
Kanka yavaş çekiyor ya. Tilt etti amına.
Karambit gibi olsa çok güzel olur ya. Kullanılır bunlar da. Ya maviden Rushingen. O ananı satayım, bombayı kendimize at. Mavi var. Mavi. Efekan neredesin? Efekan. Aha. Aha Efekan hileyi açtı böyle. Ya yarıda kaldı.
Smoke 5 FPS götüreceğim.
Kanka.
User entered your channel.
Yakın DL aldı.
Abi lan Malcel.
Dur videodayız.
Oo.
Enes.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
<laughs> Enes kardeşim baskın yapıyor. Altta altta git git. Gördün gördün vur.
Oo, Allah'lı kelime.
Ah lan.
Gladio kazandı.
Bir tane versinler kanka. Bir tane de rant biz verek. Efekan ben A'dayım. Özür diliyor kanka. Kabul edelim de.
Nedir kardeşim? Sıkıntı yok.
Kabul edelim yeter kanka. Kanka. Burada adam. Bir tane base öldü kanka.
Çamaşırda çamaşırda ikisi de.
Yılanda kankayla ama.
Mavide.
Çamaşırı derken kardeşim. Mavide. Glock vurmuyor ki kanka.
Çamaşırda değil.
Mavide bir tane bir can. Alt alt alt. Ha, bir kişi kalmış lan.
M4 diyorum ya sana.
M4 bir de artı bir kuantumlu. Kapı kapı ikisi de kapı.
M4'e kuantum hiç yakışmıyor bana.
Kapı kapı. Bence yakışıyor lan. O bir can kanka. Oscar aldı randı. Amer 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 diye. Oğlum rakip takım ne yapıyor? Bizim adam ne yapıyor? Oğlum adam
Gladio
Ay
B'ye gitmiş lan.
kazandı.
Amer'deymiş kanka.
Amer'den B'ye gitti kanka ama.
Ulan yok ya.
Oradaki olayı kaçırdı. Kanka.
Lan Celil.
He.
Neyse anlatırım sonra. Aytek abi geldi PS geçen.
Dur konuşuruz sonra. Kanka maviden Rushingen çok fazla el aldılar. Bir tık artistlendi rakip takım. En arka labirent. Sniper. Oğlum benim eğimime kim çıkabilir ki?
Mavi var bir tane.
En arka var kanka. Mavi bir. Helal Efekan. En arka labirentte. Efekan hileyi açtı.
Nasıl lan? Benim içinde olur.
Bu arada Efekan eski sporculardan.
Tabi.
Bizi kırmadı geldi. Efekan mesela solunda var he. Git bıçak at, git sola bıçak at. Sol duvara bıçak at, git.
Ananı
İkinci helal oğlum.
Zula kazandı.
geç gördüm ama. Sadece pozisyon yapalım.
Bomba bölgelerini koru.
Efekan kardeşim bu videoya kaç like gelsin? Bence bir eski Mete'ye özel,
55 kafi.
Celil.
eski Mete'ye özel 60 tane like. Efendim.
Evet, şey, kralınızı alır mısınız?
Kanka klan değil ki. Bomba killini izle kanka. Oğlum adam manavda ne yapıyormuş helal. Helal Efekan. At oğlum TK'nı. Beyler TK salın adamı. Aldı şerefsiz.
Aldı.
Valorant Peak. Helal.
Gördüm nasıl flaşör oğlum.
Oğlum Efekan sende acayip ping var.
<laughs>
Oscar aldın aldın. Helal oğlum.
Zula kazandı.
Olur ya öyle. Komşu çocuğu porno izliyor.
<laughs> Kanka ya.
Bomba bölgelerini koru.
A'dayım. Ben yok oğlum, adamlar çıksa da biraz şov yapsak ya. İzle bak. Bomba taktiğini izle kanka. Çöpü uçuruyor. Efekan kill salmıyor ki. Kanka flash atsana ben gideyim Efekan. Flash at arkamda.
Attım kanka. Önüne attım.
Burada da flash'tan da kör olunuyor oğlum, sen bilmezsin. Aha gördüm. Vurmayın lan. Vurmayın oğlum, kill benim. Helal oğlum, yat aşağı yat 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 yat.
Zula kazandı.
Devre.
Vur oğlum ekoları.
Roller değişiyor.
Bu arada buradan ikimizi değişeceğiz. Yorumlara yazın ne yapalım diyen iki. Çok böyle saçma duruyor.
Bombayı kur ve patlat.
Kanka M4 aldım izle. Ah eski M4 olsa.
Eski Zula olsa amına koyayım. Nerede de bırak.
<laughs> Eski M4 kafi. Bir kartuş kapıdan rakip takım korkudan gelemiyor. Attık bombamızı. İkinci mavi. Oğlum biri flash attı ya.
Ananı sikeyim, ben de kör oldum. Bir can.
Öldü o da kardeşim Zulapik. Bombamızı attık.
Tamirde herhalde.
Sanda aldık.
Griydi adam.
Bir de mi? İzle teki izle.
Bomba kuruldu.
Bir de nerede? Sal kardeşim sal, sen vuramazsın zaten sal.
Ne diyorsun ya?
Dur dur. Bıç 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 bıç.
M4 Kral Kobra mı?
Abi kanka şimdi.
Ahmet abi çöktü.
Ya kanka salsan 65 vuracaktım.
Zula kazandı.
Atladın mı?
Tabi.
Bombayı kur ve patlat.
Kanka bu turda bir gölge bıçağımızla. Bu artı altı ama 110 koşuyor. Efekan, esporcu bomba benim videomu mu izledin kanka?
Aynen kanka.
Maviden Rushingen. Oğlum tekli bomba çok uzağa gitmiyor bak. Mavi öldü bir. Öldü. Hileyi açtık. Bunlar tamir galiba kanka. Aha biri AFK. Diğeri de AFK'yı koruyor. Ha AFK canlandı.
K'yı vuramıyorum lan.
AFK canlandı. Sal sal sal. Helal olsun.
Zula
Salın lan
Kanka
kazandı.
TK salın.
tam öne gitti. Ne oğlum adam.
Hileyi açtık.
Bombayı kur ve patlat.
Bu turda bir AWP. Böyle salsanız lan kapıyı. Çık çık. Kapıdan çık. Rakip takım çıkmadı kanka korkudan. Şimdi maviden kilimiz var mı?
Oo, çok iyi yere gitti lan yapışkan bomba.
Geldi kill.
Aa.
Girdik tamire. Tamire girdi. Tamir bir öldü.
Aşağı atladı sen lavuk.
Bomba kuruldu.
Info ver, info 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 beyler, sadece info. Oy! Oğlum çok güzel vurdum lan.
<laughs> Ya bizim merdivende.
Efekan. Bak Glock'ta 20 mermi var.
He.
Ben 19 mermi vardı duruyordum. Aldılar.
Zula
Yapacak bir
Hadi hadi
kazandı.
şey yok beyler.
görüşürüz.
Hadi görüşürüz kral.
Maçı kazandın.
Vay.